Bebeğim! Sütü çilekli. Seni sürekli. Mavişim benim be. Yavru ceylanım.
Öncelikle bütün güzel kızların bulunduğu Alsancak'tan selamlar.
Oo Mahmut abi. Oo biz İzmir çocuğuyuz ha. Kimse bizi yıkamaz lan.
O kadar.
Hayırdır?
Hayırdır.
Gece güzeldi bak, herkes yerinde, sıralı sistem finalde tövbe.
Vodka, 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 surprise motherfucker.
Şap şap.
Vodka, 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 vodka.
Bebeğim! Ben seni sevdiğime pişmanım ama
son pişmanlık ne yarar? Her şeyin bedeli var. Olmadı ya.
Hocam, bundan sonra Mahmut Sporsunuz. Olur mu? Bundan sonra Mahmut Spor.
Böyle söyledikten sonra olmaması mümkün mü?
Vay kral cansın.
Canım benim.
Üç, dört. Vur dibine dibine dibi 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 eğlencenin. En dibine dibine dibi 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 eğlencenin. İn dibine dibine dibi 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 eğlen.
Delalame, şiriname, belki gülü serçiyani, ay dilberame, yabancı değilim.
Neden ağlıyorsun?
Kanka çok canım sıkılıyor ya. Aşırı derecede.
Neden? Bilmiyorum. Ya canı sıkılıyor. Bak benim de canım sıkıyor. Litmeci bir indiriyorum. Yeni arkadaşlar buluyorum.
Gerçekten
Sen de indir. Çok güzel bir uygulama.
Tamam indireyim o zaman hemen.
Tamam yapalım.
Sana sana yanarım, yanar yanar yanarım.
Sana sana yanarım, yanında oynarım. Tatlı tatlı konuşurum, ne istersen yaparım. Her gün evde kalırım, sarma sarma sararım. Ellerin ayaklarına hmm, masaj yaparım.
Eriyoruz derbeder.
Terbiyesizsin, düştüysen ağlama hani para pis.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış. Her tarafı altı sarmış. Düştü düşme tora, ceylan gözlüm düşme
Of erkek ya, bak şu yakışıklıya sen.
Ne oluyor lan?
Ne ne oluyor
lan abim yanından? Allah şu arkadaşına. Ya aşkım.
Kurtardın beni ya bunlardan.
Maşallah.
Sana sana yanarım, yanar yanar yanarım.
Sana sana yanarım, yanında oynarım. Tatlı tatlı konuşurum, ne istersen yaparım. Her gün evde kalırım, sarma sarma sararım. Ellerin ayaklarına hmm, masaj yaparım. Derdine
Yeter! Dur! Bana sevdiğimi getir be.
Yanında işte.
Lan o değil ya. Geçen seneki var ya.
Git ya.
Kop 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 yavrum, kop yavrum, ballı yumurta kop yavrum, benezik benezik kop yavrum, haydi haydi kop, kop kop.